iki bin yirmi altıya girmemize tam beş ay kaldı. Peki bugün YouTube kanalını açarsan beş ay sonra nerede olabilirsin hiç düşündün mü? Gel birlikte adım adım bakalım. Birinci ay. Öncelikle öğrenme süreci başlıyor. YouTube'un işleyişini tanıyorsun, kanalını açıyorsun, ilk videolarını çekiyorsun. Belki izlenmeler düşük ama sen temeli atıyorsun. İkinci ay, düzenli içerik üretmeye başlıyorsun. Artık yüklediğin videolarda daha çok izlenme görüyorsun. Abone sayın yavaş yavaş artıyor. Evet, bu işten bir şeyler olabilir demeye başlıyorsun. Üçüncü ay, artık içerik üretiminde hız kazandın, videoların keşfete düşüyor. İlk ciddi kitleni toplamaya başladın. Belki de reklamlardan ilk kazancını bile gördün. Dördüncü ay, insanlar sana ne iş yapıyorsun diye sorduğunda YouTuber'ım diyebiliyorsun. Çünkü düzenli izleyicin, düzenli kazancın ve yükselen bir kanalın var. Beşinci ay, işte buradasın. Yeni yıla yepyeni bir sen olarak giriyorsun. Artık elinde kendi kitlen, kendi markan, kendi gücün var. Gördüğün gibi beş ay göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Erteleyerek hiçbir yere varamazsın. Eğer gerçekten YouTuber olmak istiyorsan ilk adımı şimdi atmalısın. Çünkü zaman geçiyor. Gelecek senin elinde.